93. saate artık girildi ve enkazdan, Gökhan Apartmanı'ndan enkazdan bir kişinin daha çıkarıldığını söyleyelim. 32 yaşında Murtaza isminde bir beyefendi şu anda o enkazın altından kurtarıldı ve şu anda da ambulansa doğru götürülüyor. Bir koridor oluşturulmuş durumda. UMKE ekipleri, sağlık ekipleri de buradalar ve şu anda o beyefendi de şu anda ambulans götürülüyor ve sağlık durumu da gayet iyi, enkazın altından kurtarıldı ekipler tarafından. Uzun süredir bu anı bekliyorduk aslında. Umut verici haberler gelmeye devam ediyor. 93. saatteyiz. UMKE ekipleri, kurtarma ekipleri büyük bir mücadele veriyor aslında saatlerdir. İşte o mücadelenin örneği bir beyefendi de şu anda enkazın altından kurtarıldı. Ambulansla hastaneye kaldırılacak. Tabii içeride önce sesi dinlendi ve sesi dinlendikten sonra da ilk tepkisi de toplantıya gideceğim şeklinde oldu. Onu da bilgisini paylaşalım. Ambulansa şu anda alındı. Alkışlar var, sevinç gözyaşları var. Burada kurtarma ekiplerinin büyük bir mücadelesi vardı. İşte o mücadele nihayet sonuç verdi. Burada büyük bir sevinç gözyaşı aslında dökülüyor. Bu anı kutluyor kurtarma ekipleri. İşte en mutlu an bu an. O kişi enkazın altından kurtarıldı ve şu anda ambulansla hastaneye gönderiliyor. 93. saate girildi. Kahramanmaraş'ta umutları yeşerten görüntüler yaşanmaya, görüntüler kaydedilmeye devam ediyor ve nihayet güzel haberler de gelmeye devam ediyor. Kahramanmaraş'ın merkezinde Azerbaycan Bulvarı bulunduğumuz nokta ve Azerbaycan Bulvarı'nda adeta bir bayram havası var şu anda. Bir kişi daha enkazın altından uzun süren uğraşlar sonucunda kurtarıldı ve ambulansla şu anda hastaneye kaldırılıyor. 32 yaşında Murtaza isminde bir beyefendi o enkazdan çıkarıldı. UMKE ekipleri, 112 ekiplerinin mücadelesi sonucunda onun da
Canlı aldık.
enkazın altından iyi bir şekilde çıkarıldı ve şu anda da ambulansla hastaneye kaldırılıyor.
Son dakikalar, belgeseller ve programlar için abone olmayı unutma. Çünkü anladığın yerdesin.